Lan bebe niye durdun oğlum? Yürüsene.
Aynı hatayı iki kere yapmayalım abi. Her yerde kamera vardır yine. Biz onun nereye geldiğini biliyoruz. Yeter.
Nedim Bey?
Cumali Bey evde mi?
İçeride Nedim Bey.
Cumali Bey.
Nasıl kurtuldun sen?
Ya, konuşturmaya çalıştılar beni.
Belli.
Dik başımıza geldi ne işler genç. Dünya dönüyorken hırsından seni
Kader kaderde yanar. 4, Çukur 4, 5.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bir dakika.
Lan oğlum bir kere de klip çekmeden çatışalım ya. Bir kere de silahlarımızın sesi olsun sadece arkadaş ya.
Ya ben böyle konsantre oluyorum. Ciddiyim. Tarzım bu.
Tarzın mı bu? Tövbe estağfurullah ve la min vekil ya.
Hiçbir şey söylemedim ama. Sonra onlar gidince bir şekilde kurtulup kaçtım.
Sonra da doğru buraya geldin.
Kimse görmedi beni.
Geri zekalı. Görmemişler belli. Şahran'ı ara çabuk.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Oh, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Aptal herif.
Yok. Montumun cebinde yok kuruş.
Senin zekan.
Sanki full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suçu en yakın eksen görür.
Cumali Bey, sizi çıkarmamız lazım. Buyurun Cumali Bey.
Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler.
Embesil.
Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şiir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Hadi Salih, senin hakkın.
Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Dikkatli aslan parçaları.
Heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Dikkatli olun.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Helikopter, koş koş koş.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Salih, diğer taraf. Saklan saklan. Nereden çıktınız lan siz?
Diğeri sende.
Tamam. Yürü. Yürü. Lan!
Size demiştim. Az kaldı. Sizi ezecek. Müvekkilim artık yerini bilseniz de kurtulamayacaksınız.
Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz. Korku dağları sardı bak. Biz bitti demeden
Bitmez.
bitmez. Niye? Çünkü artık beraberiz.